Selam arkadaşlar. Bu videoda telefonunuzda ülkeyi nasıl değiştirebileceğinizi öğreneceksiniz. Hazırsanız hemen başlayalım. Ülke ya da konum fark etmez. Aynı şeylere çıkıyor zaten. Android telefonda ülke çok basit bir şekilde değiştiriliyor. Hemen yaptığım adımları izleyerek siz de değiştirebilirsiniz. iPhone'larda nasıl ülke değiştiriliyor açıkçası bilmiyorum. Android ile aynı şekilde değildir muhtemelen. Hemen ayarlara gidiyorum. Ayarlara gittikten sonra arama motoruna ülke ya da konum yazıyorum. Ülke yazdım zaten, direkt çıktı. En altta bulunduğunuz ülke var. Buraya tıklıyorum. Buraya tıkladıktan sonra tam olarak ülkeyi buradan değiştirebilirsiniz. Orta kısımda bulunduğunuz ülke diye bir bölüm var. Buraya tıklıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi şu anda yaşadığım ülke seçili. Buradan istediğiniz ülkeyi seçebilirsiniz. Canınız hangi ülkeyi isterse, ben Amerika Birleşik Devletleri'ni seçeceğim. İsterseniz başka ülkeler de seçebilirsiniz. Sadece Amerika'yı seçmek zorunda değilsiniz. Avusturya'yı da seçebilirsiniz. Belçika'yı da seçebilirsiniz. Tamamen isteğinize göre değişir. Tamamen isteğinize göre seçebilirsiniz. Tam olarak bu kadar. Umarım bu video faydalı olmuştur. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalı takip edip bildirimleri açabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.